Ay Nazire abla! Nazire abla!
Melis, ne oldu kızım?
Yandık vallahi, Zeynep araba çarpmış.
Ne? Nasıl?
Vallahi okula giderken olmuş, yani hastanede şimdi.
Vah yavrum vah! Durumu nasılmış?
Vallahi hiç iyi değilmiş Nazire abla. Yok mu senin bildiğin yakını falan?
Yok kızım, nereden olacak?
Ay ne bileyim, siz Zeynep'le sıkı fıkısınız yani, belki anlatmıştır sana bir şeyler, biliyorsundur. Bak bak Nazire ablacığım, iyi düşün şimdi, hastanede başına bir şey gelirse birilerini aramadık diye bize bir şey demesinler.
Ne ölmesi kızım? Babana haber verdiniz mi?
Ha, var var, haberi var. Herkes orada hastanede zaten. Zeynep konuşamıyormuş. Ay kaç kemiği kırıldıysa kız perişan halde. Bak iyi düşün, telefonunda vardır senin bir şeyler.
Ne olacak yavrum benim telefonumda?
Sabah biriyle konuşuyordun burada. Zeynep'in sana ihtiyacı var diyordun. Kimdi o?
Duydun mu sen onu?
Duydum tabii. Zeynep'in annesi miydi?
Yani...
Tamam, ver numarasını arayalım hemen hadi.
Yok yok. Kimse aramadı, sen yanlış duymuşsun. Ah yavruma, ah kuzuma, ah yavruma. Hangi hastanede?
Yani iyi vallahi, o zaman günah vebali senin boynuna. Zeynep ölür kalırsa arar anasını sen anlatırsın.
Vah yavrum vah. O kadar mı kötü ya? Ay. <laughs> Melis.
Var mı bir yakını falan Nazoş'um? Ay ne oldu buna? Ay Nazoş, Nazoş iyi misin Nazoş? Ay bunun kalbi de vardı Nazoş'um, iyi misin? Öldü mü bu, ne oldu? Bir şey yapmam lazım.
Melis? Nazire abla! Melis! Melis ne oldu burada?
Anne!
Melis!
Anne ilk erken geldim ben anlamadım, bayıldı birden.
Melis hemen ambulans ara, çabuk çabuk!
Tamam ama bir baksana, bence bayılmış anne.
Kızım ne oldu da bu kadın bu hale geldi? Ne oldu da? Kalp krizi geçirebilir biliyor musun?
Emin misin?
Ay hemen ambulansı ara diyorum sana.
Kalp krizinden emin miyiz?
Kızım, kızım, kızım bu şu saate kadar aramaman zaten hata. Çabuk ara diyorum, ver şunu. Tamam. Ay Melis. Of. Nazire abla. Of Nazire abla.
Anne belki sadece kolonya iyi gelir, ne diyorsun?
Melis arar mısın ambulansı çabuk? Tamam. Of Nazire abla.
Feraye, Melis ne oluyor? Dışarı geliyor sesiniz. Nazire Hanım. Nazire Hanım. Ne oldu? Nazire Hanım iyi misiniz? Feraye, ne oldu burada? Nazire Hanım beni duyuyor musunuz? Açın gözlerinizi. Nazire Hanım. Melis. Melis kızım ambulans aradın mı?
Ha, arıyorum tamam arayacağım.
Çabuk, çabuk. Nazire Hanım. Nazire Hanım.
Nazire abla.
Nazire Hanım.
Ay çok şükür. Çok şükür.
Nazire Hanım.
Dil altım.
Melis, çabuk çantasındadır kızım. Git bul hemen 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 çabuk.
Melis çabuk. Çabuk Melis.
Nazire Hanım hadi. Gelin şöyle.
Dur ablacığım. Ablacığım yavaş, yavaş, yavaş. Sen çek.
İyi misiniz?
İyi misin abla? Nasıl düştün, canın acıyor mu?
Yok yok, iyiyim, iyiyim ben.
Kimse yok mu? Ben geldim. Feraye teyze. Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda. Nazire abla korkuttu bizi.
Nazire Hanım, ne oldu size söyler misiniz? Tansiyonunuz falan mı çıktı yoksa ne bileyim kötü bir haber mi aldınız?
Aldım ya. Zeynep, Zeynep iyi mi?
Ne olmuş Zeynep'e?
Nazire Hanım, ne olmuş Zeynep'e?
Kaza yapmış ya, hastanedeymiş. Allah'ım sen onu koru.
Ne? Bir dakika ya bir dakika. Ne kazası, nerede, ne zaman olmuş?
Nazire abla emin misin?
Birkaç saat önce bizdeydin. Nasıl olmuş?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun sen Ege? Neden size geldi? Yoksa yine canını sıkacak bir olay mı oldu sizde?
Yok hayır Bülent amca. Melodi'ye gelmişti. Sonra da okula gitti.
Heh. Okula giderken kaza yapmış.
Nazire Hanım, neredeymiş, hangi hastanedeymiş, kimden aldınız haberi?
Siz de hastanedeymişsiniz. Bilmiyor musunuz hangi hastane?
Of, of.
Zeynep, iyi misin?
İyiyim. Ne oldu ki?
Zeynep, kızım iyi misin sen? Bir şey yok değil mi? Her şey yolunda.
İyiyim Bülent amca.
Ah kuzum, seni böyle gördüm ya. Ay ay ay.
Aman Nazire Hanım. Aman siz durun.
Nazire abla, sana kim söyledi bunu?
Neyi?
Ya kaza geçirdiğini biri söylemiş ya.
Kim söylemiş böyle bir şey?
Ay nihayet ilacı buldum Nazoş çantanda. Siz nasıl böyle denk geldiniz ya? Hepiniz aynı anda buradasınız. Yani boncuk gibi dizilmişsiniz.
Melis, bir sus kızım, sus. Nazire Hanım, söyleyin bana. Kimden duydunuz siz Zeynep'in kaza yaptığını?
Melis'ten, Melis söyledi.
Ne? Melis, kızım doğru söyle. Zeynep'in kaza yaptığını sen mi söyledin?
Kimden duydun bunu Melis?
Kızım konuşsana. Kim söyledi sana Zeynep'in kaza yaptığını?
Ben biraz uydurmuş olabilirim.
Ne? Uydurmuş olabilir misin? Kızım böyle bir yalan söylenebilir mi?
Melis sana inanmıyorum. Kadın kalpten ölebilirdi.
Ben de o yüzden panik yaptım zaten ya. Onu hesaplayamadım çünkü elim ayağım birbirine girdi.
Sen niye söyledin böyle bir yalanı Melis?
Bak Melis, konuş. Lütfen konuş. Yoksa çok kötü şeyler olacak burada.
Tamam ya bağırmayın. Niye hepiniz bağırıyorsunuz? Ay ben Zeynep'in anasına ulaşmak için yaptım yani. Gelsin alsın istedim o kadar.
Anneme mi?
Allah'ım inanamıyorum ya. Allah'ım inanamıyorum ya. Gerçekten yine en başa döndük.
Ha evet en başa döndük babacığım. Çünkü Zeynep de bu eve geri döndü. Ne bekliyordun?
Melis, sen bana şunu yeniden anlat bakayım. Bunun Nazire Hanım'la ne ilgisi var? Neden yalan söyledin ona?
Tamam anlatıyorum işte. Ben bu Zeynep'in anası Gönül müdür nedir? Onu Nazire ile konuşurken duydum. Sonra numarası varsa onu almak istedim o kadar.
Nazire abla. Sen annemle mi konuştun? Doğru mu bu Nazire abla? Annem seni mi aradı? Anlatsana. Ne dedi peki? Neredeymiş?
Seni merak etmiş kızım.
Beni mi? Bugüne kadar neden aramamış peki? Neden şimdi aramış? Hem sana nasıl ulaşmış ki? Neden seninle iletişim kurmuş da beni aramamış?
Sahi niye Zeynep'i aramıyor ki?
Bilmiyorum. O kadar soramadım.
Hı. Bakın dedim size. Yine taşın altından Nazire çıktı.
Yeter Melis. Yeter. Sus artık. Bak senin yüzünden Nazire Hanım'a bir şey olabilirdi kızım.
Tamam baba yani ben biraz sıkıştırıp telefonunu alacaktım o kadar.
Nazire abla, annemin telefonu var mı sende?
Yok kızım. Vallahi yok. Numara falan da çıkmıyor zaten arayınca.
Nazire Hanım, Gönül... Gönül Hanım. Sizin telefon numaranızı nereden bulmuş?
Sabah sizin telefonunuz çaldı. O arada açmak zorunda kaldım.
Yani beni mi aramış?
Hah. Ay vallahi ben anlamıyorum ya. Yani niye Zeynep evden gidince aramıyor da evdeyken arıyor? Bu kadın evde sürekli kavga gürültü mü olsun istiyor anlamadım ben.
Annem öyle bir şey istemez.
Zeynep, kızım. Gel. Gel bakayım, gel otur şöyle gel.